Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceden bir video çektim. İki tane çektim hatta. Öldürdüler hemen. Kaç diamond aldık. Çok güzel. Bu haritayı da hiç bilmiyorum. Koşamıyorum bile. Burada bir chest vardı herhalde ya. Yok muydu? Chest yokmuş. Şurada bir tane olması lazım. Aynen. Hadi be bir chest çıksın be. Hadi be bir chest çıksın. Ne kadar güzel. Değil mi? Mete siktir git. Mete siktir git. Yumrukla geleceğim amına koyayım. Ben şöyle yemek yiyelim. Çıkar lan çıkar. Karakter. Abi koşamıyorum. Siktir adam kılıcı var. Ya oradaki tier 2 herhalde ya. O adamın açtığı chest. Şurada bir chest var. CTRL sadece hacklerde yapılıyor herhalde. Çünkü ben basıyorum olmuyor. Sadece hackler yapabiliyor herhalde. Ben denedim yani olmuyor. Şu anda hack açmadım arkadaşlar. Bir tane arkadaş kendi kendine şeyler diyor. Ulan hack açıyorum bari belli etme. Sana ne kardeşim, ben zaten dedim o videoda hack açtım diye. Dedim. Daha yeni açtık kanalı. Bu nedir ya? Böyle yapmayın. Kanalı daha yeni açtım, adam şey yapıyor zaten. Saldırı mı düzenleyeceksin arkadaşım? Sana ne, istediğimi yaparım. Allah Allah. Sanki bana şey amına koyayım. Anam mısın baban mısın? Sana ne? Allah Allah. Peki kapattım, mutlu musun?
Ve hackle de bir 3 kişi mi ne öldürdüm sadece. Bir yay bulabilsek çok güzel olacak. Ve aşağıda adam gitti. Taş kılıcı var. Taş kılıç değil lan, tahta kılıç. Aa, bakın şimdi bak, yaprak parkurunda bana gelecek. Yaprak parkurunda bana geleceksiniz. Bu parkur yanlış yapmışlar. Şey canına da kız. Hakikaten de kızmış cidden. Ronix kaybı verdi, baktım kız. Oh yeah. <laughs> Şu adamı kesebilirsek çok güzel olacak. Hiç güzel olmaz, hiç güzel olmaz. Senden başka, senden başka. Senden başka sana. Senden başka, senden başka. Hemen şuraya geçelim. Şunu ye. Ne var kardeşim, bir problem mi var? Yaklaştırmayacaksın mı sen beni? Aa bak sen oraya gittin, yılın mallığını yaptın. Geri zekalı. O siktir, adamlar da taş kılıç almış. <laughs> Kardeş siktir olup git. Bırak lan. Bıraksana ulan ibne. Lay lay. <laughs> Bir tane daha diye bulabilirsek. Bence bu daha iyi. Altın daha iyi bence. Zincirden. Senden başka, senden başka. Arkadaşlar videoya like atmayı ve özellikle yeni gelen videolarımızı görmek için, videolarımı görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar abone o kadar iyi yani. Bize ayaklık lazım, ayaklık var. Şimdi ben hiç o bokların içine giremem. Ne oluyor lan? Buna mı takıldım? Ya bok aldık. At lan şunu. Hemen şuradan bir buton olması lazım buraya girmek için. Aynen. Böyle bir sistem bu da. <laughs> Adamlar buraya gelmiş mi ya? Burada sanırsam bir tane chest vardı. Var mıydı? Ya da yok muydu? Burada bir tier 2 olması lazım.
Allah Allah. Ya burada hiç chest yok mu ya? Adam aşağı kapıyı açtı. Yok lan, gidiyor adam. Yemek ye yemek. Sen kimi şekil yapıyor oğlum? Sen kimi şekil yapıyor lan? Geri zekalı. Sen kendini bir bok mu zannediyorsun? Gel lan buraya. Lan kodumuz sana. Lan! Oğlum hack açmadım ki. Arkadaşlar bakın hack yok. Ya bu kadar boşa mı çektim ben ya? Game of Türkiye gir ya. Bakma lan. Lan sikeyim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da böyle oldu. Hack açmadım. Ciddiyim, hack açmadım. Yemin ediyorum hack açmadım. Oyunun bir hatası mıdır artık? Bug'ı mıdır nedir? Hızlı mı vuruyorum yoksa? O mu yani? Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Özellikle arkadaşlar tek istediğim beğenmeniz, yorum atmanız ve kanalımıza abone olmanız. Tek istediklerim bunlar. Yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ben çok yani seviyorum YouTube işini. Yani video atmayı seviyorum. Siz de sizi bir nebze de olsa eğlendiriyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.